Merhaba arkadaşlar. Mutlak değerin ikinci tekrar testindeyiz. Birinci sorumuz şu ifadedir. N pozitif tam sayı olmak üzere x üzeri 2n, kök derecesi 2n ise bu mutlak x olarak dışarı çıkar denmiş. Yani şunu sadeleştirdiğinde mutlak değermiş. Eğer kök derecesi tek, kuvveti aynı şekilde tekse ve aynı ifade derse sadeleştirirsiniz. X ifadesi olarak dışarı çıkar. Mesela şurada kök derecemiz 2. Sadeleştirirsek mutlak değer içinde eksi 2 ifadesi dışarı çıkacak. Şurada 4'e 4. Mutlak değer içinde 5 ifadesini yazarız. Burada 3 ifadesi tek sayı olduğundan mutlak değer olmaz. Olduğu gibi dışarı çıkartacağız. Yani eksi 3 ifadesini yazarız. Mutlak değer içinde eksi 2 ifademiz 2'dir. Mutlak değer içinde 5 ifademiz 5'e eşit. Mutlak değer içinde eksi 3 ifademiz eksi 3'ten eşit. Artı çarpı eksi ifadesinden eksi ifadesi olur. 7 eksi 3 ifadesinden cevabımız 4'e eşit olacak. İkinci sorumuza bakalım. Mutlak değer içinde a çarpı b ifadesi mutlak a çarpı mutlak b ifadesine eşittir. Buna göre p değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada şunu görmemiz lazım. 4 parantezini alırsam 4 eksi x ifadesidir. Yani mutlak değer içinde 4 çarpı mutlak değer içinde 4 eksi x ifadesini yazabiliriz. Zaten x eksi 4 ve 4 eksi x ifadesi mutlak değer içinde eşittir. Demek ki mutlak değer içinde 4 ifadesi p eşit. Öyleyse p değerimiz 4'e eşit olur. Üçüncü sorumuz mutlak değer içinde a eksi b ifadesi b eksi a ifadesine eşittir. Buna göre p'nin alabileceği değer aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi p birden fazla değer alıyor. Şunu da görebiliriz. Bakın 3 parantezini alırsam 8 eksi x ifadesi var. Zaten mutlak değer içinde 3 çarpı mutlak değer içinde 8 eksi x ifadesi. Şurada p parantezini alırsak x eksi 8 ifadesi. O da mutlak değer içinde p çarpı mutlak değer içinde x eksi 8 ifadesi olur. Zaten 3 çarpı mutlak değer içinde 8 eksi x ifadesi. Burada mutlak değer içinde p çarpı 8 eksi x ya da x eksi 8 ifadesi eşit olur. İki ifade zaten birbirine eşit. Burada şunu görmem lazım arkadaşlar. Her x değeri için sağlandığına göre burada x değerimiz, p değerimiz 3 ya da eksi 3 ifadesidir. Şıklarda 3 ifadesi olduğu için 3'ü işaretleriz. Dördüncü sorumuz mutlak değer içinde x eksi 2 ifadesi büyük eşit 5 ifadesi olarak verilmiş. Öyleyse şunu yapmamız lazım. Sayının bakın, 2'ye olan uzaklığı 5 birimden daha büyüktür. 2'ye olan uzaklık 5'ten daha büyükse şunu düşünebilirsiniz. Bakın 5 birim olursa 7, 5 birim sola gelirsem eksi 3. Daha büyükse sağ tarafı bir de sol tarafı alınır. Ya da şunu yapabilirsiniz. İşlemle yaparsanız x eksi 2 ifadesi büyük eşit 5. Büyük işareti olduğunda ve de eksilisini alıyorduk. Eksi x eksi eksi 2 yani artı 2 büyük eşit 5 ifadesi olacak. Buradan x değerimiz 7'den büyük ya da eksi x ifademiz 3'ten büyük, x değerimiz eksi 3'ten küçük olur. Cevabımız 3'ten eksi 3'ten küçük, 7'den büyük ifadeler olacağından A seçeneği olur.
Beşinci sorumuza bakalım. Ağırlığı 1600 gram olan bir poşet dolusu domatesin üzerine bir adet domates daha bırakılırsa ağırlığı %200 gram arası artmaktadır denmiş. Yani ağırlığı 1700 gramla 1800 gram arası olacak. İstenen ifade buymuş. Buna göre bir domatesin eklenmesiyle oluşan ağırlığa A dersek A'nın değer aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdaki hangi şıkta doğru olarak ifade edilmiştir diye sorulmuş. Şimdi A seçeneğine bakarsanız şunu görebilirsiniz. Bakın eğer A eksi 1750 ifadesi mutlak değer içinde 50'den küçükse eksi 50 küçüktür. A eksi 1750 o da küçüktür 50 ifadesi olur. Çünkü aynı ifadenin artısı ve eksisi arasında alırız. Her tarafa 1707 eklersem şurası 1700 küçüktür A, o da küçüktür 1800 ifadesi olur. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuz mutlak değer içinde x ifadesi eğer A ile B arasındaysa ve A ve B değerimiz pozitifse burada şunu söylememiz gerekiyormuş. X değerimiz A ile B arasındadır ya da eksi x ifademiz A ile B arasındadır diyeceğiz. Mesela mutlak değer içinde x ifademiz 3 ile 10 arasındaysa öyleyse x değerimiz 3 ile 10 arasındadır ya da eksi x ifademiz 3 ile 10 arasında olur. Her tarafı x ile çarparsak eksi 3 büyüktür x, bu da büyüktür eksi 10 değeridir. Bakın eksi 10'dan daha büyük, eksi 3'ten küçük, 3 ile 10 arası. Yani cevabımız B seçeneği olacak. 7. sorumuza bakalım. Mutlak değer içinde x ifadesi 3'ten küçükmüş. Yani sayının 0 olan uzaklığı 3 birimden küçükmüş. O şekilde düşünebilirsiniz. Ya da burada işlemle yaparsak eksi 3 küçük eşit x, bu da küçük eşit 3 ifadesi diyeceğiz. Yani x değerimiz eksi 3 ile artı 3 arasındadır. Cevabımız A seçeneği olur. 8. sorumuza bakalım. Mutlak değer x eksi 7 ifadesi mutlak değer 7 eksi x ifadesi eşittir denmiş. Bu her zaman için doğrudur. Çünkü mutlak değer a eksi b ifademiz b eksi a ifadesi eşit oluyordu. İkinci öncüle bakarsak ifade iki parantezine alırsam x eksi 7 ifadesi var. Bunları ayrı ayrı mutlak değer içine alabiliriz. Mutlak değer içinde iki ifadem artı 2 eşittir. Ve mutlak değer içinde x eksi 7 ifadesi yanında yazabiliriz. Hemen diğer ifadeye bakalım. Şurada mutlak değerli ifade var arkadaşlar. Mutlak değer içinde x eksi 7 bölü eksi 2 ifadesidir. Bunu mutlak değer içinde x eksi 7 bölü mutlak değer içinde eksi 2 yazabilirim. Yani payda kısmında artı 2 oluşması lazım. Fakat şurada eksi 2 yazılmış. Öyleyse üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani B şıkkı.
9. soruda x kare ifadesi x'ten küçükmüş. Öyleyse x değerimiz 0 ile 1 arasındadır. Eşitlikler kısmında görmüştük. Şimdi 0 ile 1 arası olan bir sayı 5'ten 5 eksi 0 ile 1 arası olan bir sayı dersek burası pozitif olur. 0 ile 1 arası olan bir sayıdan 2'yi çıkartırsam negatif olur. Öyleyse birinci ifade olduğu gibi yazacağım. İkinci ifade x'e çarparım. Eksi x artı 2 ifadesi. Yani cevabımız 7 eksi 2x ifadesine eşit olur. 10. sorumuz mutlak değer içinde x eksi 2 artı mutlak değer x artı eksi 5 eşittir 0 verilmiş. X eksi y ifadesi bizden isteniyor. Testimizin son sorusu. Burada iki ifadenin 0 olması lazım. Çünkü mutlak değerli ifadeler 0'dan büyük eşittir. Buradan x'ini 2 buluruz. X'ini 2 yazarsam 2 artı y ifadesi eksi 5 0 olması lazım. Bu yüzden y ifademiz de 3'tür. Yani 2 eksi 3 ifadesi mutlak değer içinde o da eksi 1'e eşit olacağından 1'e eşit olur. Üslü sayılar kısmında görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.